P G E M kampüsü aldım. Murat Hoca ve Fikret Ekrem Konca Hoca'yı dinledim. Onların çok yararı oldu bana. Daha sonra YouTube'da yine Murat Hoca video çekiyordu. Onları dinledim. Murat Hoca'nın çok etkisi olmuş oldu diyebilirim.
Ö S Y M sorularını sınava kaç gün kala çözmeye başladınız ve Cevri Hocam deneme çözerek netler, netlerimiz artar mı diye bir Selamünaleyküm hocalarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Cevri Hocam'la birlikteyiz. Bizlere eğitim bilimleri ve sınıf öğretmenliği alan eğitimi ile ilgili bazı bilgiler verecek. Hazırsanız videomuza geçelim. Cevri Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim beni burada ağırladığınız için.
Rica ederim. Nasılsınız, iyi misiniz hocam?
Çok şükür iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok sağ olun. Cevri Hocam öncelikle bizleri kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki e, ben Mehmet Cevri BAYRAKTAR, e, Hataylıyım, e, doğma büyüme. Burada Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi'nde sınıf öğretmenliği e, bölümünden iki bin yirmi yılında mezun oldum. E, yine iki bin yirmi yılında Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi sınıf eğitimi yüksek lisansında başladım. Şu an Hatay'ın Defne ilçesinde ücretli öğretmenlik yapmaktayım.
Çok güzel. Mülakatı da geçtiniz. Sonuçları bekliyorsunuz.
Evet, doğrudur.
Doğru mudur hocam?
E, mülakata girdik. Sözlü mülakat sonuçlarını bekliyoruz. Daha sonra tercih dönemi.
Şimdiden hayırlı olsun diyelim. İnşallah.
Teşekkür ederim.
Ee, hocam eğitim bilimleri ile ilgili başlamak istiyorum ben sorularıma eğer hazırsanız.
Tabii ki de.
Ee, hocam öncelikle eğitim bilimlerinde kaç doğrunuz ve yanlışınız vardı?
E, iki bin yirmi K P S S'ye girdim. E, altmış yedi doğru, on yanlış.
Güzel. Ee, hocam peki bu eğitim bilimlerine nasıl bir çalışma yürüttünüz? Özellikle son kırk günde hem genel bir bilgilendirme verip hem de son kırk gün için bize tavsiyeler verir misiniz eğitim bilimleriyle ile ilgili?
Tabii ki. E, ben öncelikle eğitime e, iyi çalışmadığımı düşünüyorum ilk başlarda. E, çünkü konu tekrarı, yani konulara çalıştım, notlar aldım, notlar üzerinden sorular çözdüm ama e, bizim alan e, çok geniş olduğu için, alanda çok ders olduğu için çok tekrar etme imkanım olmadı. Ve soru çözme imkanım da olmadı. O yüzden konuları unuttum. Daha sonra e, son süreçte özellikle pandemi süreciyle birlikte e, sizin sizle birlikte ve bir, bir yakın arkadaşımızla birlikte eğitimi konuşarak, birbirimize anlatarak çalışmaya başladık. Benim netlerim oradan sonra yükselmeye başladı özellikle. E, daha sonra sorular üzerinde çok çıkmış sorular, hem çıkmış sorular hem de e, P G M'in özellikle ve birçok birkaç yayının yayınında e, Birkaç denemesini ve sorularını üzerinde konuşarak nasıl olurdu, şöyle olsaydı nasıl olurdu, bu şık nasıl olurdu ya da farklı bir şık.
Peki. Evet.
Onun üzerine konuşarak e, ve birbirimize konuları anlatarak takıldığımız yerleri, iyi olduğumuz dersleri birbirimize anlatarak bu sorunu çözmeye çalıştım. E, daha sonra e, sınav yaklaştıkça konudan bağımsız, e, yani konu tabii konularımız bitti. Deneme üzerinden yaptığım yanlışları e, bir ders ders ayırarak e, yanlış yaptığım soruları e, deftere kaydettim ve fotoğraflarını çektim. Ayrı ayrı klasörler oluşturdum. E, çözümlü çözümleriyle birlikte. Daha sonra bunları e, ara ara tekrar ediyordum. Zaten son zamanlarda yani bir süre sonra baktığınızda hep aynı yerden yanlış yapıyorsunuz. Yaptığınızı gördüğünüz zaman da aynı yerden yanlışı e, dönüp konuyu tekrar etmeniz gerekiyor. Dönüp konuyu tekrar ediyorsunuz. Sonra tekrar aynı süreç işlemeye devam ediyor.
Hmm. Peki hocam bu süreçte hangi hocaları dinlediniz?
E, eğitim bilimlerinde önce e, ilk başladığım zamanlar benim hocamdan dinledim. Daha sonra e, Pegem kampüsü aldım. E, Murat Hoca ve Fikret Ekrem Konca Hoca'yı dinledim. Onların çok yararı oldu bana. Daha sonra YouTube'da yine Murat Hoca video çekiyordu. Onları dinledim. Murat Hoca'nın çok etkisi olmuş oldu diyebilirim. Murat Hoca ve Fikret Ekrem Konca'nın.
Teşekkür ederiz hocam. Ee, peki burada deneme analizinden bahsetmiştiniz. Ö S Y M sorularını sınava kaç gün kala çözmeye başladınız ve bu son kırk gün süreçte e, hocalarımız çok fazla farklı yayınlardan denemeler çözüyorlar. Hani kafa karışıklığı oluyor. Burada ne tavsiye edersiniz onlara?
Konular bittiyse e, denemelere yönelmelerini söyleyebilirim. Çıkmış sorular ve denemeler son süreçte. Çünkü farklı bir yayından e, deneme çözdü, e, soru bankasını çözdüğünüz zaman e, sorular zorlaştırmak için bazen yayınlar e, saçma sapan sorular sorabiliyorlar. Ama bu konuda e, çıkmış sorulara baz alırsak ve daha sonra Pegem ve e, Pegem denemeleri üzerinden gidersek e, bu konuda yararlı olabilir. Ben öyle yapmıştım. E, süreç şöyle, benim sürecim e, son zamanlar özellikle son iki ay kala, hatta son üç ay kala ben normal yayınları bıraktım. Pegem haricinde bütün yayınları bıraktım çözmeyi, soru bankalarını. Pegem'de deneme e, ve çıkmış sorular, soru bankası, Informal'in, Karakutu yayınlarının sürekli çözüyordum. Ve ilk başta kitabı aldım. E, tek kitaptı. E, bir iki kere çözdüm ben kitabı. Önce üzerine çözmedim. Bir kağıda çözdüm. Daha sonra e, özellikle takıldığım konuları, hatta bazı konuları üçer kere çözdüm. Üzerine işaretlemeden bir kağıda çözerek daha sonra tekrar tekrar çözdüm. Kitaptan yararlandım yani.
Cevri Hocam, deneme çözerek netler, netlerimiz artar mı diye bir soru var. Buna ne, ne söylemek istersiniz?
Sadece deneme çözerek netlerimiz artmaz. E, denemelerin analizleri bizim aslında doğru yola uğraştıracak yer diyebiliriz. Çünkü nerede yanlış yaptığımızı bilmemiz gerekiyor. Denemeler bunu bize sağlar. Sınavlara yakın hazırlanmaya çalışır denemeler. E, bu yüzden yaptığımız yanlışları görmemiz gerekiyor. Nerede yanlış yaptığımızı görmemiz gerekiyor. Nerede eksiğimiz var, hangi konuda eksiğimiz var, onu önce görmemiz gerekiyor ve ona yoğunlaşmamız gerekiyor. O açığı kapatırsak, ne kadar çok deneme çözersek son süreçte ve onlar üzerinden yaptığımız yanlışlardan konu tek, hızlı konu tekrarları yaparsak e, bu süreci Allah'ın izniyle iyi şekilde atlatırız diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. Yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ederim.
Ee, son olarak söylemek istedikleriniz var mı?
Ee, İnşallah Allah herkesin emeklerinin karşılığını verir diyorum. Teşekkür ederim beni de burada ağırladığınız için.
Sağ olun. Sağ olun hocam. Teşekkürler. Hoşça kalın.